Yasak Elma dizimizin yeni bölümünde neler olacak? Tüm detaylar ve merak edilenler sizler için analiz videomuzda. Videomuza geçmeden önce Yıldız Kumru'ya artık çok ağır bedeller ödetsin diyenler, videomuzu beğensin, kaç kişi aynı fikirdeyiz görmüş olalım. Dizimizin yeni bölümünde, Yıldız Kumru'nun açıklamalarına karşılık ona karşı yeni planlar kuracak. Yıldız da yine medya karşısına çıkarak Kumru'ya karşılık verir ve yeni bir savaş için hazırlanır. Tüm bunların yanı sıra Yıldız Ender'in ikili oynadığını öğrenir. Doğan'la Ender'in arasını açmak ister. Doğan Kumru'nun hatalarını kapatmaya çalışırken Kumru'nun yaptıkları Doğan için affedilemez bir hal almaya başlar. Baba kız arasındaki bu gerilim gittikçe büyür. Ender Doğan'ın yanında olarak desteğini sürdürür. Ancak Ender için yalnız Arzu'yla uğraşmak olmaz. İkili oynaması Yıldız'ı da kaybetmesine neden olur. Öte yandan Çağatay için her şey daha zorlaşır. Herkes Çağatay'dan açıklama beklerken Çağatay Yıldız'ın kalbini kazanmak ve onunla evliliklerine kaldıkları yerden devam etmek için çabalar. Çağatay'ı bekleyen tek zorlu süreç de bu değildir. Doğan da bu olanlardan sonra kızını yalnız bırakmasının acısını ona çok fena ödeyecek. Bakalım yeni bölümde Doğan'ın Kumru'ya karşı önlemi ne olacak, görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayınız. Yasak Elma dizimize destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın.